Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugün sizlere tropik meyvelerden bu tabağımızdaki görülen meyveyi tanıtmak istiyorum. Bu meyveye Portekizce'de pitanga diyorlar. Brezilyalı arkadaşlarım o şekilde söylediler. İngilizce'de Surinam, Surinam kirazı olarak isimlendirilmiş. Türkçe'ye de o şekilde geçmiş. Meyvemizin rengi bu şekilde kırmızı. Önce yeşil oluyor. Böyle, sonra hafif sarı, daha sonra turuncu ve bu şekilde kırmızıya dönüyor. Meyvemiz dışından görüldüğü üzere dilim dilim. Sanki soyulmuş bir mandalinanın dilimleri gibi. Çok ince sapları var. Normal kirazdan çok çok ince sapları var. Sanki yok gibi, görünmez gibi. Ama bu şekilde sapları var. Çekirdeği de bu şekilde, bu büyüklükte. Normal bir e, kiraz çekirdeği gibi ama rengi daha açık. Normalde kirazın çekirdeği kahverengi olurken bununki böyle biraz beyaz gibi. Meyvemiz tatlı, hafif ekşimsi gibi. Böyle çok hoş bir tadı var. Daha önce gösterdiğim gibi önce yeşil oluyor meyvemiz bu şekilde. Ağacımız çalıgillerden. Bizim Alanya'da murt derler. Başka yerde Mersin diyorlar. Yaprakları biraz ona benziyor ama daha iri yaprakları var. Ağacımızın şekli de ona çok benziyor. Çalıgillerden zaten. Normalde bir portakal ya da elma ağacı gibi değil de e, çalıgillerden, yani aynı işte Mersin ağacına benzer bir ağaç şekli. Bu da ülkemizde rahat yetiştirilebilir. Akdeniz sahilinde. Herkesin yemesini tavsiye ediyorum. Yani çok bilinen bir meyve değil. Henüz diğer mango gibi ya da bir yıldız gibi yaygınlaşmadı. Ama inşallah yaygınlaşır. Bu da bu meyve de ülkemize kazandırılır, insanlarımıza kazandırılır. Böyle ne bileyim diğer meyvelerden daha parlak bir kırmızılığı var. Şu şekilde görüntüsü. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.